Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle beraber korku oyunu oynayacağız. Evet, korku oyunu. Allah belanı, korktum. Sen selamünaleyküm.
Heykel heykel.
Arkadaşlar hem de puan
Arkadaşlar, şöyle bir heykel var oyunda.
gördüğünüz gibi.
Oturuyor.
Bir şey çıkarsa valla altıma yaparım.
Evet, ben de yaparım valla. Ben de altıma çiş yaparım.
Kapı kapandı bu arada. <laughs> Korktum.
Aa, heykel heykel, bir şey değil. Heykel ayakta.
Arkadaşlar şu an çekiyorum. Belki de korkutabileceğim olabilir. Arkamda bir şey var.
Arkadaşlar çok korkunç.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Saydığımız için. Gelin oturun. Gelin arkadaşlar. Ay benim kalbim gitti. Ay benim kalbim gitti.
Ben salacağım da bir.
Hani?
Oraya nasıl oraya gitti?
Arkadaşlar korktum.
Anne. Korkuyorum.
Arkadaşlar korkunç.
Bir yandan gülüyor, bir yandan üzülüyor. Bir yandan da kalbi batıyor.
Çok korkunç bir oyun.
Bir yandan benim kalbim atıyor.
Arkadaşlar.
Güm güm güm.
Çok korkunç bir oyun. Amanın.
Biraz sus. Evet. O biraz oraya git, arkandan bir şey geliyor.
Hı?
Kapıyı kapatmışlar.
Arkadaşlar hoşça kalın.
Ben çok korkuyorum.
Bu video çok kısa oldu. Özür dilerim. Çünkü çok korkutucu.
Bu da böyle video çekeriz.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye bye.